Şu karşıki dağda lambalar yanar. Şu karşıki dağda lambalar yanar. Lambaların şavkına Fadimem sevgilim yazar. Lambaların şavkına Fadimem sevgilim yazar. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem bekletme beni. Şu karşıki dağda kuzular meler. Şu karşıki dağda kuzular meler. Kuzu sesi değildir Fadimem, ömürler biter. Kuzu sesi değildir Fadimem, ömürler biter. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni, bekletme beni, bekletme beni.
100 yaşından 3 yaş eksiyorum. Kızımın kaynı vardı da anladım. O şey der, hesap eder, laf ederdi de o dedi rahmetlik. O da bu sene ölmüş. 3 yaşına daha girdin mi yenge derdi. Sen tam 100 yaşında olacaksın derdi. Biz de ele hesap filan eden olmazdı. Kimse yok. Kocam filan öleli 30 sene oldu. Kız dedim ya porsama. Koyun porsama da porsamadan bir sene oldum çıkalı. Dinarda duruyor oğlum. Oğlum bakayım bana. O gelip gidiyor işte gelin. Bunlara para yatırırken filan laf etmeyeyim mi gelin sizinle. Ben mi? Adam evleneli 30-40 sene olmuştur. Deyip batayım işte şeyini ya. Ben hindi işte diyeyim ya. O Kemal derdi kızımın kayını. 3 yaşına daha girdim yenge, 100 yaşında olacaksın derdi. Biz şey hesap falan etmedik babam, o dedi rahmetlik. 5 tane oğlan everdim, 5 tane oğlanı everdim. 5'ini de everdim, ikişer kere düğün ettim. Bir sünnet düğün ettim, birer gelin düğün ettim.
Kocam da öleli 20-25 seneyi geçti. Çok şey öldü, çocuklarım küçüğüydü öldüğünde. Oğlanlarım. Oğlanlarım azıcık para kazanmaya başlayınca Dinar'a geldiler yavrum. Dinar'dan ev yaptılar. Beşi de ev yaptı, ayrı ayrı girdi. İşte böyle. Çek başına mı? Çek başına herkes Dinar'a birer ev yaptı, girdi. Babamlara öldüklerinde ufaklardı, yanımdalardı. Ufaklardı babam. Büyüttüm onları, ev verdim. İkişer kere düğün ettim. Torun mu? Oy, torunun torunu var. Olma mı? Kaç tane, beş tane torunu var. Her birinin üçer, dörder tane. Eskere gitti. En küçük oğlumun oğlu bir hafta oluyor eskere gitti. Geçirmişler. Dünden bura tarla parası yazdırmaya geliklerdi de burada dediler. Kocam koyun gücüydü, bir iş yapmıyordu. Anası babası yokmuş, ölmüş. 3 yaşındayken ha. Ana baba olmayınca ne olur yavrum? Ben mi? Ben babam köy yerinde ne iş yapılır? Bir karnımı doyurmaya evimin işini tuttum. Çapa çapaladım. Tuttuğum işler bu yavrum. Başka bir işimiz yoktu. Kocamı da sorursan sana değil mi? Kocamın babası, anası ölmüş. Gorilla hastalığı varmış. Onlar ölünce 3 yaşında kalmış kocam. Amcası büyütmüş, evermiş, ayırmış. İşte bu. Amcası 3 yaşında onun yanında büyümüş. Amcası evermiş. Ben mi? Annemden babamdan gelin oldum. Kaç yaşındaydım bilmiyorum. Herhalde 16 yaşında mı 17 yaşında mı öyle bir şey. Gelin olduğumda. Babam köy yeri böyledir babam. Buralar şehir yeri de köy yeri öyle. Köy yerinde bir gelir yok, gider yok. Mamur olursan elin şeyle kalem tutarsa ben hatta ben kara cahilem babamın askerden kaçak geldiğini aklım ermeyerek gördüm. Onun işte Kara Kemal dediğim adam ondan şey hesap edip geliyor. Ben babamın kaçak geldiğini gördüm. Şöyle küçük çocuğudum.
Ta o zamanın adamıyım. Ben kara cahilim, hiç okur yazarlığım hiçbir şeyim yok. Bir şey bilmeyen. Yazımazı. Kara cahil. Oy, babamın 5 tane çocuğu vardı. Karnını doyuramazdı. Çocuklarını. Anca büyüttü şey etti babam. Köy yerinde öyle biz buralar gibi olmaz yavrum. Annem de bir iş. Annem de anca etmeyeyim, su doldurayım. Çocuğumu büyüteyim, ondan kerim malıma bakayım. Bir kez sığır mığır olursa onu şey eder, savar, şey eder. İşte köy yerinin budur işi. Köy yeri ölsün yavrum hiç. Köy yerini sorma. Yine var yavrum, yine var. Oğlum, oğlanlarım da var, hepsinde de. Hepsinde de var burada Dinar'da. Ama köyden hani o 2 sene oldu geleli köyden, çocuklarım da geldi. Çocuklarım babaları zaten yok. Ana da yok. Ne etsin? Çocuklarımın işte eli, çocuklarımı everdim, iyi kötü şey ettim. Oğlanlarım iyi kötü kazanı, elleri hepsi de demir yolunda çalıştı. O parasıyla birer ev yaptılar, girdiler yavrum. Tarlaları günde birer dönüm öküzüne sürülürdü. Öküzüne, öküzüne. Öküzü sen biliyor musun? Öküz erkek şeyin, malın erkeğini öküz ederlerdi. Öküzüne sürüldü yavrum. Öyle şimdiler hindi döver bir kere 2-3 senedir mal filan yok, kullanılmıyor. Döver biçer ona veriyle, denesini alıyla, şeyini de sapını da malı varsa yedirme getirir, bir çiğ şey diyor, öğüdü. Malı yoksa tarladan uçup gidiyor.
Tarladan alırlar şeyini, samanını, şeyine, onun şeyi de vardır. Alırlar gelirler, deliği olur, deliğinin önüne töker, oradan içine kalktırır. Şeyi de o, hey ha. Öyle olurdu yavrum. Başka, biz ele siz hepinizin eliniz kalem tutuyor da ele. Bizim kalem tutanımız %1 taneydi o zaman. Anasından doğan sade kalem tutma heves etti. Kalem tuttu, yabanlara gidiyor, yaban köylere, yaban vasıtalara, şeylere. Tabii el kalem tuttu, maaşlanıyor. O zaman hiç maaş, para, pul yoktu yabandan. Hiçbir şey yoktu. Yok, yok, yok anaya babaya. Dünden sana diyeyim mi? Dünden tarladan, tarlalara bir şey gelmiş, neyse onu bilmiyorum, duymadım. Benim oğlan, ben de şeye vereseyim gayaya. Anne seni dizsiyle dedi. Gittik. 5 yere parmağımı bastırdılar. Ne oldu, ne kaldı bilmiyorum, ne oldu anlamadım. Parmağımı bastırınca geldim ben, hastalandım. Getirdi çocuk arabasıyla koydu gitti. Çocukların bir gezmeye bakan kaldı da ötekiler taksisine minen gitmiş evine, minen gitmiş evine. Kız kardeşim vardı. O da çekişti atlarından. Neye koydum? Koydum gittiniz ana o çocuklara çekişti, o giden çocuklara, evine giden. Deveci konağında evleri şeyleri şeyden, çarşıdan öteden. De, çekişti onlara. Yavrum bir şey diyemeyeyim, öykeli nal olayım. Öykeli olamam, möhtacım.
Son günlerde bir surat, bir surat ki gelinde, çayımı bile artık yarım dolduruyor beyim.
Allah'tan, Allah'tan kulaklarım ağır işitiyor da duymuyorum ne söylediğini. Ama yine de, yine de hissediyorum bey. Galiba beni bu evde artık istemiyorlar. Hey gidi günler hey. Oğlunu bilirsin. Vur ensesine, al lokmasını. İki arada bir derede. Ne yapsın? Ana bu. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Bana artık gizli gizli sarılıyor. Dün gece uyurken öptü beni biliyor musun? Nasıl ağrıma gitti, nasıl? Artık akide şekeri getirmiyor. Hani dişlerim yok ya, yerken garip sesler çıkartıyormuşum da, güya çocuklar iğreniyorlarmış benden. Yo, vallahi yalan bey. Hiç yapar mıyım ben öyle şey? Gelin çocuklara, masal anlatmamı da yasakladı. Üstelik seninle konuşuyormuşum diye duvardaki resmini de bir yerlere sakladı. Olsun, koynumdaki resminden haberi bile yok. Yine de beddua edemem bey. Oğlumun karısı, torunlarımın anası o. Geçenlerde üst komşular geldi. Ne konuştuklarını duymayayım diye kapıyı üstüme kilitledi. Duymadım. Duymadım lakin hissettim. Düşkünler evine yatıracaklarmış önümüzdeki ay beni. Ne yalan söyleyeyim, epey ağrıma gitti. Epey. Ha, sen ne diyorsun bey? Hani bir görünsen oğluna. Ne de olsa babasın. Seni dinler. Bu odada oturur. Vallahi hiç dışarı çıkmam. Akide şekeri de istemem. Masalda anlatmam çocuklara artık. Ne olur ayırmasınlar beni. Ne olur. Yaşayamam. Nefes bile alamam. Sana ait hatıralarımdan uzak. Ne yaparım ben? Ne yaparım bey? Şu camın pervazında hayalin durur. Çekmecelerinde el izin. Bastonun hala duvarda asılı. İstemiyorlar beni artık. İstemiyorlar hasılı. Hey gidi günler hey. Hani diyorum bir çağırsan. Bir çağırsan. Yoksa, yoksa sen de mi unuttun beni bey? Sen de mi unuttun beni bey? Sen de mi?
Yavrum bir şey diyemeyem, öykeli nal olayım. Öykeli olamam, möhtacım. Çocuğun biri bakmasa sokakta kaldım. O bakıyor, buraya o getirdi. Para yatırdı gitti dünden.
Abam çocukların yanına gitsem de tadı kalmadı. Kocan da nilesin, çocukları büyüdü hep. Çocuğu eskere gitti. En küçüğüm çocuğun eskere gittim. Bir hafta oluyor gideli. Küçüğü mü kaldı? Çocuklar filan bakmayan adam bakmıyor, bakmıyor.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi değdi gülüme benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Lokman hekim gelse gelse sarmaz yarayı. Lokman hekim gelse gelse sarmaz yarayı. Hilebaz dostunan dost dost açtım arayı. Hilebaz dostunan dost dost açtım arayı. Ne köşkümü koydu koydu ne de sarayı. Ne köşkümü koydu koydu ne de sarayı. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma beni. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim.
Çocuklar filan bakmayan adam bakmıyor, bakmıyor. Çocuklar da işte yerden bakayım mı bakayım. Zor yavrum, çok zor, zor mu demek söz mü? Enki gibi demesin, iyiydi. Çok derdim açma, şimdi ben ağlatacağım, çok zor.
Mevlam gör diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı?
Dura dura bir sel oldum erenler, bilmem çalasam mı, çağlamasam mı, bilmem çalasam mı, çağlamasam mı?
Her şey zor kuzum, herkes kendine anca bakıyor. Ne al baktım. Hastayım yavrum, hastayım işte deyip batayım ya. Şimdi gelin elden ilaç buldu geldi de içirdi. Buranın gelini. Allah razı olsun. Sağ olsun. Çok zor yaşlılık. Herkes kendine anca bakıyor. Ne yapayım? Oturayım. Hasta hasta bak. Yalvararak ağladım da gelin. Bir hüskeceğiz ilacı içirdi şimdi. Karnım hopluyor, ne hopluyum. Sana laf edeyim ya gelmeye sonra laf edeyim. Aklım piriden çıkıp gidiyor. Hastayım yavrum gideyim ya yeter. Ne edeceğim? Ne yapacağım? Köyün uyuzu işini. Ne oluyor köyün işi de isteyin onu. İstemem o köylü yerini. Ne olacak iyi değil. İyi bir şeyden isteyin onu git.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Tükenip gidiyor ömür dediğim. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğim.